Bilincini aşılamak adına toprakla buluşan fidanlarımızı onların sorumluluğuna bırakıyor. Her birini sahiplenmeleri için birer fidan emanet ediyoruz. Donatacağımız fidan sertifikaları ile bu durumu taçlandırıp isim koydukları fidanların onlarla bağdaştırmayı planlıyoruz. Güçlü kökler salarak fidanlarımızla, genç sporcularımızla birlikte büyüdüklerini görmek bizlere en büyük çalışma kaynağı olacaktır. Spora ve sporcuya verdikleri kıymetli desteklerden dolayı Kütahya Valimiz Sayın Musa Işın'a, ilimize hizmet yolunda gece gündüz demeden gayret sarf eden milletvekillerimize, il başkanımıza teşekkürlerimi arz ederim. Ayrıca bugünün hayata geçmesine vesile olan, desteklerine katkı sağlayan Orman Bölge Müdürümüz Sayın Erhan Dingili ve kıymetli personeline teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Arz ederim Sayın Valim.